Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi dünkü videoya 300 like gelirse bugün 1000 kupa tik yapacağım demiştim. Sizler arkadaşlar o videoya 300 like atmayı başardınız. Ben de arkadaşlar 1000 kupa tik yaptım. Bu videoya da arkadaşlar şöyle güzel bir 300 like gelirse gerçekten çok sevinirim. Yani arkadaşlar az bir kanser olmadık. Kanalda hala abone değilseniz arkadaşlar bak Toni Kroos için arkadaşlar Toni Kroos ağlıyor. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 18.000 abone olan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir rüya değil, gerçek arkadaşlar. Hocam dünkü videoda 300 like gelirse 1000 kupa tik yapacağım söylemiştim. Ve arkadaşlar adam adam hocam. Arkadaşlar like atın, evinizi basıyor bak. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi 987 kupaya kadar çıkarttım. Bunlar da arkadaşlar bana snipe deneyecek. Bunlar da videoya çıkartmış olduk arkadaşlar. Şero'la Galatasaray'da video çıkmış oldu. Şöyle arkadaşlar Türkiye sırasından da savaşçılara geldik. Tik hemen gösterelim. Arkadaşlar bu mod gitmeden tikinizi kasabildiğiniz kadar kasan. Yani 1K yapıyorum. Abi TR 70 nedir hocam? Herkes varını yoğunu koymuş, herkes kasıyor. Neyse arkadaşlar ben şimdi hocam şöyle emojimizi basalım. Buradan arkadaşlar çıkalım. Şerov da bana snipe deneyecekmiş arkadaşlar. Bibi ile beraber deneyecekmiş. Tutturursa arkadaşlar koruyacak. Ben ona ateş etmeyeceğim. Ama ateş etmeyeyim derken diğer tikler beni satarsa o zaman Şerov ben senin Bibi'ni ısırayım. Öl artık, bence ölmen lazım. Hocam sen benden önce ölmen lazım. Aha bayağı bir vurmuşum. Tamam bayağı bir vurmuşum. Hocam şu adam nasıl yaşıyor hala? Lan kafayı yiyeceğim. Ya. Hocam ya orada bir tane 3. olup artı 4 alsaydık gerçekten güzel olurdu da abi bak. Çalılı mod attı. Allah bak çalılı modlar her zaman tehlikeli olur arkadaşlar. Bak beni nasıl sattıysanız onu da öyle satacağız da. Allah. Ya geri zekalı mısın hacı ya? Lan geri zekalı. Hayır gene mi ben? Arkadaşlar 2 maç yaptım. Valla 10 dakikadan belli buna uğraşıyorum. Tekrardan aynı kupaya geldik. Neyse o girişi o arkadaşlarla yaptığımızı sayın arkadaşlar. Ama 985 kupadan başlıyoruz. Yani ben 10 dakikadır kayıttayım ama buraları full keseceğim. Ya ağlayacağım ya. Abi hadi ya olsun. Aha bu sefer arkadaşlar açık map attı. Hadi abicim lütfen bak. Açık map'te güzel bir artı alalım hocam. Şuradan adam gelmiyor değil mi? Lan oğlum sakin ol. Allah. Lan oğlum sakin. Sakin sakin. Mr. P de sıkıntı hocam bak. Mr. P de sıkıntı hocam. Oto basayım deme. Vallahi Mr. P birinden yemiş hocam da. Allah. Sakin. Tamam güzel güzel güzel. Sakiniz hocam. Ben bununla iyi bir dostum. Ama arkadaşlar diğer tiklerin yanına uçmamız lazım. Diğer tiklerin yanına uçmamız lazım hocam. Gel gel dostuz acı dost. Dostuz acı. Hocam aşağıdaki tik. Dostuz acı. Aralarına gir. Oy. Bir rahatlama geldi. Tamam. Hocam sakin olun. Orada kutu var bak, ben kutuya ateş ediyorum. Sakin. Tamam çok güzel abi. Lan. Aha hasar ben yemedim. Allah. Gel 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 gel. Güzel.
Tamam, güzel. <laughs> Çaktırmadan iki tane şey aldık abi. Gayet iyi bir şekilde. Hocam bu arada şuradaki eleman iyi izleyin arkadaşlar. Şunlar satar birbirini hocam. Şunlar satar birbirini hocam. Aa, güzel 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 güzel. Sakin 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 sakin. Sakin hocam. Sakiniz hocam. Arkadaşlar hasar yiyeni affetmiyoruz. Burada adam. Hasar yiyeni affetmiyoruz derken ben lan oğlum acı ben bu maç artı almadan bir yere gitmem ha. Hocam ben bu maç artı almadan ben bir yere gitmem. Ben bir artı bekliyorum. Hocam. Gel gel. Tamam. Çok güzel abi. Lan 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 lan. Lan lan lan. Hocam bak sen benimle dostsun. Dostluğumuzu kaybetmeyelim. Dostluğumuzu kaybetmeyelim. Vur reis. Acıma, Allah belanı versin. Ateş etme tuşu nerede sende? Hocam adamda ateş etme tuşu diye bir şey yok. Lan aha vurdum baya oy. Hocam ben de olmasam bu adamı kim kurtaracak? Reis. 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 Hadi. Hadi. Oy babayın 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 hocam. Hocam bu Musti neler yapıyor arkadaşlar. Vallahi ben de olmasam bu adamı kim kurtaracaktı ben bilmiyorum vallahi. Abi artı 6 aldık, 991 kupa oldu. Let's go hocam. Hadi abi bunu yapalım, aradan çıksın ya. Arkadaşlar iki maça bitiriyoruz hocam. Hadi abi şuradaki tik kankam benimle beraber dost olmayı unutma reis. Lan. Lan ben niye burada eksiği ben niye yedim ki? Ya kardeşim sen nereden çıktın kardeşim? Arkadaşlar kupayı tekrardan toparladım abi. 989'a kadar getirdim tekrardan. Şimdi hocam şurada Gale'i biz bir affetmeden, hiçbir hasar yemeden hocam şurada Gale'i almamız lazım. Tamam, gayet güzel bir şekilde hasarımızı vurduk hocam. Orada Gale yukarı kaç bakayım sen. Terbiyesizlik yapma. Hocam ben şu gazdan hasar yerim diye korkuyorum. Ve benim acilen arkadaşlar şuradaki tiklerin yanına koşmam lazım. Acilen abi orada Gale'le çok zaman kaybettim gibime geliyor. Hocam şurada adam pusmuyor değil mi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel hocam. Hocam oy son anda girdim. Son anda aralarına girdim. Bir an ben Allah tam öldü. Çok güzel abi, çok güzel. Hocam ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et. Ateş et hocam, ateş et hocam. Hocam ateş et, acıma hocam ama o yük benim hocam. Hocam o yük benim hocam.
Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Eyvallah canım benim. Hocam orada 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 orada. Orada hocam orada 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 orada. Bak oradaki tike rushlayalım arkadaşlar bence. Gel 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 gel. Şurada. Vallahi bu kadar tik çok fazla arkadaşlar. Çok fazla tikle dost olunca sıkıntıya giriyoruz. Bu arada mid bizde değil yahu. Mid'in bizde olmaması çok sıkıntı oldu. Neyse. Bakacağız çaresine hocam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Allah burada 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 burada. Adam kaçıyor. Rıza Baba adam kaçmaya çalışıyor. Ama kaçtırmayacağız. O tik mi lan oradaki? Aa bir tane yedi. Aa Stu'ymuş tamam bir an. Şurada da adam var. Onu da gördüm. Görmedim değil hocam. Sen de gördün beyefendi. Beyefendi sen kimsin? B mi? Vay B almış burada. Hocam şunu da ben şöyle alayım. 4 tane yüküm oldu. Çok iyi abicim. Gel hocam. Gel hocam. Bizde hocam. Bir tane de B var zaten. B hiçbir sıkıntı yapamaz. Bu maç arkadaşlar eksi yememem için hiçbir sıkıntı yok yani. Yani artı almamam için hiçbir sıkıntı yok. Türkçem bozuldu. Şöyle arkadaşlar B'yi aşağı doğru yittirmemiz lazım. Çok güzel hocam. Şöyle. Şöyle hocam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sonra şuradan şöyle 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 vur. Vur reis. Aslansın sen reis. Aslan parçasısın sen. Çok iyi abi. Çok efsane bir detaysın sen. Şöyle bir ulti gönderdim. Şöyle bir ulti gönderdim hocam. Ve hocam oy abi abi bak solo 1000 kupa videoları gerçekten sarıyor abi. 997 oldu. Allah'ım sana geliyorum. Hadi abi lütfen yapalım. Abi ne bulmaz bir maç buldu bu da arkadaşlar ya. Vallahi kanser oldum şu eşleştirmede. Abicim hadi 997 kupada gözünün yağını seveyim. Şuradan bir artı alalım arkadaşlar. Zaten güzel map attı aslında. Şuraya ateş etmek istemiyorum. Kim vardı burada? Tam tik varmış. Güzel. Tamam güzel abi. Hocam şunları da şöyle alalım. Sakin hocam sakin. Allah Brock varmış arkadaşlar. Şunu şöyle ben bir alayım. Tamam sakin hocam sakin hocam sakin. Allah senin belanı versin. Tamam tamam çok güzel çok güzel çok iyi çok iyi. Yük şu anlık umurumda bile değil arkadaşlar, merak etmeyin. Şurada geri zekalı arkadaşımız yük toplayacağım diye gitti kendini hasar verdi arkadaşlar. Geri zekalı arkadaşımız. Gel gel. Heh, tamam gayet iyi arkadaşlar. O tarafa doğru ateş edelim. Bence de bu üçlü çok güçlü hocam. Vallahi bu üçlü çok güçlü arkadaşlar. Aa, aa. Aa bak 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 bak. Amacı orada pusuyum falan arkadaşlar. Musti yer mi? Yemez. Hocam buralarda birisi var. Hocam buralarda birisi var hocam. Hocam şöyle şöyle vuracağım arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Üçüncülüğü garantilemem lazım. Mid'de de arkadaşlar sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük, sıkıntı varsa sıkıntı var demektir. Tamam abicim. Allah!
Ay. Ay çok güzel abicim. Abicim üçüncülük net garantiler. Abicim üçüncülük net garantiledik. Ve 1000 kupa. İşte bu 1000 kupa, 1000 kupa. İşte bu. İşte bu. İşte bu hocam, işte bu, işte bu. Hocam 1000 kupa. Hocam 1000 kupa. Arkadaşlar gerçekten şu an vallahi çok mutluyum abi. Hocam ve seni de şöyle indirsek mi reis diyorum. Başka da bir şey demiyorum reis diyorum. Hocam son maç bir birincilik gelseydi çok tertemiz olurdu. Allah belanı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abi vallahi bayağı güzel oynadık arkadaşlar ve 1003 kupa arkadaşlar, gayet de güzeldi hocam. Mezarcı gel hocam, eyvallah arkadaşlar, bence gayet güzel bir maç oldu arkadaşlar. 1K tiki de bu şekilde yapmış olduk. Gerçekten bayağı iyi oldu. Şero nerede ya? O kadar gitti, eksi yedi çocuk ya. <laughs> Ulan Şero. Arkadaşlar neyse, bu arkadaşlar da bu şekilde video çıkmış oldu. Eyvallah arkadaşlar, şöyle teşekkürümüzü de edelim. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz. Ben sözümü tuttum arkadaşlar. Dünkü videoda demiştim 1000 kupa yapacağım demiştim. Sizler o videoya zaten 300 like attınız. Ben de arkadaşlar sözümü tuttum ve 1000 kupa yaptım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Gitmeden önce de şöyle bir Türkiye sahasını gösterelim arkadaşlar ya. Vallahi şöyle bir tik ile beraber Türkiye kaçıncıyım hocam? Türkiye 32.yim ama hayalim 31'di ya.